Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en güzel mi diyeyim, en kötü mü diyeyim anlamadım. Çok değişik bir gündeyiz. En değişik ama. Ha, bu videoya on like atmazsınız yani ben de ne diyeyim yani on. Arkadaşlar bu videoya en çok en çok like bu videoya gelsin bence. Söylüyorum. Bugün adımı Hileci yedi bin yedi yüz yetmiş yedi yapacağım arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Ama arkadaşlar tabii ki de bu videoya abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. beş tane yorum, on beş tane ya da on tane like istiyorum ve abone olmayı da unutmayın. İlk defa adımı değiştireceğim. Bak çok kararsızım ama ben de. Ya hadi. Abi üç, iki, bir yazıyorum. Hileci Hileci şöyle yapayım ben. Böyle. Şöyle galiba. Çıktım arkadaşlar. Çünkü bir bakacağım at nasıldı. Bir dakika. Arkadaşlar şimdi ada baktım. Hileci yedi bin yedi yüz yetmiş yedi değilmiş o. Hileci yedi yüz yetmiş yediymiş. Şimdi hileci yedi yüz yetmiş yedi yapıyorum. Basıyorum. Bastım. Şimdi bir daha yazıyoruz. Şöyle buraya da adım artık Hileci yedi yüz yetmiş yedi abi. Adım Hileci yedi yüz yetmiş yedi yaptım be. Abi. Ya çok değişik bir his, onu söyleyeyim. Abi. Aha, çok değişik lan. Çok değişik bir his arkadaşlar. Video bu kadar olsun. Olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.